Merhaba arkadaşlar. Hayırlı bayramlar. Ramazan bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Bayramda da çekimlerimize devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar Instagram Edebiyat Hocam'dan takip ediyoruz. Ee, edebiyat dilinde arkadaşlar videolarımızı izliyoruz. Beğenilerimizi ve e, görüşlerimizi arkadaşlar ne yapıyoruz? Videoların altına yazıyoruz arkadaşlar. Evet, şu bugünkü konumuz arkadaşlar nedir? Bağlaçlar. Arkadaşlar bağlaçlara baktığımız zaman ne diyor? Cümle içerisinde sözcük, söz gruplarını ve cümleleri birbirine bağlar. Bu da arkadaşlar nedir? Ee, bağlaçların özellikleri neydi? Anlamsızdı. Tek başlarına anlamları olmuyordu. Cümle içerisinde arkadaşlar anlam kazanabiliyorlardı. Bu bağlaçlar da böyle. Ve bağlaçların diğer arkadaşlar özelliklerine bakıyoruz. Diyor ki tek başına anlamları yoktur. Cümle içerisinde ne yapar arkadaşlar? Anlam kazanır. Cümlede çıkarıldıklarında anlamda daralma olsa da bozulma olmaz. Yani daralma nedir arkadaşlar? Ee, tam olarak böyle e, istenileni vermese de e, ne yapmaz arkadaşlar? Mana olarak bozulma olmaz. Yerlerine noktalama işaretleri getirilebilir. Evet, noktalama işaretleri bağlaçların yerine getirilebiliyor. Cümlenin ögesi olmaz, cümle dışı unsur olur. Bu da arkadaşlar bağlaçların önemli özelliklerinden bir tanesidir. Bunu çok önemsiyorum arkadaşlar. Çünkü sorularda karşımıza çıkıyor. Bu madde çok önemli. Cümlede özneleri, yüklemleri, tümleçleri, nesneleri bağlayabilir. Soru da şöyle çıkıyor karşımıza. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde bağlaç nesneleri bağlamıştır? Dolaylı tümleci bağlamıştır. Değil mi? Özneleri bağlamıştır. Bu şekilde ne yapabilir arkadaşlar? Karşımıza çıkabilir. Başlıca bağlaçlarımıza bakalım. Arkadaşlar ileyi zaten biz nerede görmüştük? <coughs> İleyi biz edatlarda görmüştük arkadaşlar. İle eşittir ve ise bağlaç, ile eşit değildir ve ise edat. <coughs> Aşağı ile yukarı zıt anlamlıdır. Ne yapabilirim arkadaşlar? Ben buna V getirebilir miyim? Getirebilirim. Aşağı ve yukarı zıt anlamlıdır şeklinde söyleyebilirim. Oğuzhan ile Onur Kağan ikizdir. Bakın Oğuzhan ve Onur Kağan ikizdir. B geldiyse bu nedir arkadaşlar? Bal gibi de nedir? Bağlaçtır. Bakın burada yine V'ye bakıyoruz. Sen ve ben ve Deniz. Bakın burada da ne yapmış arkadaşlar? Sözcükleri birbirine bağlamış. Burada ise arkadaşlar bakın geldi yüklemdir. Anlattı yüklemdir. Geldi ve olanları anlattı derken yüklemleri birbirine bağlamıştır arkadaşlar. Bunlara ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz.
Geçiyoruz arkadaşlar diğer bağlaçlarımıza. Veya bağlacı arkadaşlar bitişik yazılır ya da ayrı yazılır. Bunu unutmuyoruz. Sizinle veya sizsiz ben bu işe gireceğim. Bakın buradaki veya derken bu bir bağlaçtır arkadaşlar. Makam veya para insanın kalitesini göstermez. Burada da arkadaşlar ne oldu bakın. Burada da yine veya e, bağlaç olmuş oldu. Ama fakata bakalım arkadaşlar. Bu genellikle arkadaşlar olumsuzluk bildirir. Başvurdu, bakın başvurdu olumludur. Başvurdu ama kazanamadı. Pişman oldu ama hala hata yapıyor. Bakın daha hata yapmaya devam ediyor. Yanlışı da devam ediyor. Çok istedi fakat başaramadı. Bakın burada ama ve fakatları ne yaptık arkadaşlar? Görmüş olduk. Bunlar da arkadaşlar nedir? Yine bağlaçlarımızdır. Çünkü ve zira var arkadaşlar. Açıklama yapmak için kullanılıyor bu bir. Bir de çünkünün yerine ne koyabiliriz arkadaşlar? Noktalı virgül koyabiliriz. Bu da arkadaşlar nedir? Önemlidir. Bakın beni arar çünkü işi var. Söylemedim çünkü inanmayacak. Bakın neden sonuç ilgisi de ne yapmış arkadaşlar? Kurmuştur. Ancak yalnıza bakıyoruz. Fakat anlamında kullanılır. Gittim fakat yüzüme bile bakmadı. Bakın. Sana anlatırım. Ee, ama bakın ne oldu arkadaşlar? Ee, dinleyeceksin. Burada da bakın yalnız ve ancağın yerine ama getirilebiliyorsa bunlar neydi? Bağlaçlardı. Biz bunu nerede görmüştük arkadaşlar? Ba- e, edatlar konusunda görmüştük. Bunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz diğerine. Ki arkadaşlar bağlacımız. Bakın çeşitli anlamlar katar. Ne demek bu? Birincisi neden sonuç anlamı katıyor. O derece yoruldum ki uzandığım gibi uyumuşum. Bakın buradaki ki nedir? Neden sonuç ilişkisi kurmuştur. Erkenden eve gidiyor ki fırça yemesin. Bakın hangi amaçla erkenden gidiyor? Fırça yememek için. Burada da amaç anlamında. Bakın dediler ki yari ya deller almış. Bakın ne oldu arkadaşlar? Burada bana bir açıklama yapmış. Kuşku, endişe, duraksama anlamı katar. Bu sene sınavı kazanabilir miyim ki? Bakın ne yaptım arkadaşlar? Burada bir kuşkum var, bir endişem var, kazanamama derdim var. Bunu da söylemiş oldum. Şaşma, beğenme. Yeni bilgisayar almış. Bilgisayar ki bilgisayar. Bakın burada da nedir arkadaşlar? Burada bilgisayarın güzel olduğunu, kaliteli olduğunu söylüyor arkadaşlar. Çaresizlik, seni seviyorum diyemedim ki. Bakın burada da nedir arkadaşlar? Bir insanın çaresizliği vardır. Ki de unutmayacağımız şey arkadaşlar. Daima ne yapılıyor arkadaşlar? Ayrı yazılıyor. Bakın bunu da söyleyelim. Daima ayrı yazılır ki Ve şunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Neden sonuç, amaç sonuç açıklama yapıyor. Kuşku endişe anlamı katıyor. Şaşma anlamı katıyor. Çaresizlik anlamı katıyor diyoruz. Ve anlamları arkadaşlar Ö S Y M ne yapıyor? Önem veriyor. Buna da dikkat edelim. Geldik D bağlacına. Arkadaşlar daima ayrı yazılır. T T şekli yoktur. Bakın ayrı yazılır. T T şekli yoktur. T T şeklinde olması için ne olması lazım? Mutlaka arkadaşlar T T şeklinde olabilmesi için ne yapması lazım? Ee, burada ses olayının olması lazım. Tamam arkadaşlar. Ses olayı olmadığına göre bitişik yazılmadığı için arkadaşlar burada ne yoktur? Benzeşme yoktur. Görevdeş sözcüklere eşitlik, gibilik ve katılma ilgileriyle bağlar. Bakın benim de hayallerim gerçekleşecek. Bakın burada e, ne oldu arkadaşlar? Hayallerinin gerçekleşmesi. İkinci cümlenin sonuna geldiğinde üstelik anlamı katar. Çalışmalarımı bitirdim, sunumumu da yaptım. Bakın burada üstelik sunumu da yaptım. Koşullu fiilden sonra gelerek bile dahi anlamı katar. Çalışsan bile artık önemi yok. Bakın çalışsan da önemi yok. Pekiştirme anlamı katar. Döner de döner olmuş hani. Bakın burada nedir? Yine enfes olmuş anlamında kullanılıyor. Tehdit, korkutma anlamı arkadaşlar. Yapma da gör bakalım neler oluyor. Burada nedir arkadaşlar? Üstü kapalı ne yapıyoruz arkadaşlar? Tehdit ediyoruz. Neden sonuç anlamına baktığım zaman virüs geldi de hayat durdu. Evet, bunu arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakın bayramda dışarıya çıkamamamızdan da nedir arkadaşlar? Belli. Burada dışarı çıkmamızın sebebi nedir? Virüstür. Onun için ben ne diyorum bakın? Virüs geldi de hayat durdu şeklinde söylüyorum. Evet. Geçiyoruz arkadaşlar bile dahi bağlacımıza. Bakın bilo bile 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 yanlış yaptı. Bakın buradaki bile nedir arkadaşlar? Cümle dışı unsurdur. Neden? Çünkü bu bağlaçtır. Bakın ne diyebiliriz? Bilo dahi bile bile yanlış yaptı şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Sen bile beni anlamadın. Bakın sen dahi beni anlamadın. O dahi inanmadı. O bile inanmadı. Bakın bunlara dahi ve bile geldiği zaman bunlar nedir arkadaşlar? Bunlar e, bağlaçtır. Unutmayın bilenin edatı yok arkadaşlar. Bile sadece bağlaçtır. Bunu unutmuyoruz. Arkadaşlar ise'ye geliyoruz. Karşılaştırma için kullanılan bir bağlaçtır. Bakın roman geniş bir zaman dilimini anlatır. Hikaye ise dar zamanları anlatır. Bakın ne yaptı? Burada karşılaştırma için kullandı. Kezban gezmesini, ben ise çalışmayı seviyordum. Bakın burada da karşılaştırma var. N N bağlacına baktığımız zaman arkadaşlar olumsuzluk anlamı katar. Bakın şunu unutmayın. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleler kurar.
Bakın biçimce olumlu. Arkadaşlar burada göreceğiz biz cümle çeşitlerinde. Biçimce olumlu ne demek arkadaşlar? M M A olumsuzluk eki, sız, siz, yok gibi sözcüklere yer verilmediği sürece biçimce nedir arkadaşlar? Olumludur. Bakın örnek var burada. Geçeceğiz ona. Ee, biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümleleri kurar dedik. İkisinin ortası arası anlamı katar. Şimdi bakalım ne aradı ne sordu, kaç bayram geçti. Bakın burada arkadaşlar M M A olumsuzluk eki var mı? Yok. Değil var mı? Yok. Sız siz var mı? Yok. Yok var mı? Yok. Hayır var mı? Yok. O zaman bu nedir arkadaşlar? Anlam şey e, yapıca nedir arkadaşlar? Olumludur. Ama ne ne bağlacı burada nedir arkadaşlar? Olumsuzluk anlamı katmıştır. Bakın sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Arkadaşlar bakın bir burada mezmaz var, bir de burada ne na ne ne eklerimiz var. E şimdi buradaki arkadaşlar anlatım bozukluğunun sebebi nedir? Aynı anlama gelen ek ve bağlacın aynı anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır. Ve buradaki N N bağlacı da ne yapmıştır arkadaşlar? Olumsuzluk anlamı katmıştır diyoruz. Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Hem hem bağlacı. Arkadaşlar hem hem bağlacına baktığımız zaman ne diyor? Hem suçlu hem güçlü. Bakın burada hem hem bağlacı ne yaptı arkadaşlar? Ee, burada birbirine bağladı. Hem konuşuyor hem yiyor. Bakın burada nedir arkadaşlar? Hem ağlarım hem giderim. Bakın bunlar da yine nedir? Hem hem bağlacı. İster ister bağlacı. İster oku ister okuma. Senin bileceğin bir iş derken ister ister nedir arkadaşlar? Bağlaçtır. İster benimle gel, istersen dedenlere, dedenlerde kal. Bakın bu da nedir? Bir babanın çocuğuna e, nedir? Teklifini sunması. Ya ya bağlacı, ya kendin gel ya da haber yolla. Bakın veya bitişik yazılıyordu ya da ayrı yazılıyor. Ya istiklal ya ölüm. Bu da arkadaşlar yine kah kah şeyine baktı. Gah eserim yeller gibi, gah çağlarım seller gibi. Burada gah diyebilirsin. Kah orada, kah burada. Bu şekilde de söyleyebilirsin. Olsun olsun bağlacımıza bakıyoruz arkadaşlar. Kitap olsun, defter olsun, eksiklerini aldım. Annen olsun, baban olsun, kazanmanı istiyor. Bakın burada da olsun olsun bağlacımız nedir arkadaşlar? Burada ee, kullanılmış oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bağlaçlar konumuzu bitirdik. Bağlaçlarda arkadaşlar önemli olan bağlaçları verdim. Diğer bağlaçlarda arkadaşlar bakarsınız. Zaten biz edatlarla beraber bunu bağlaçlara e, değinmiştik.
Ve size yardımcı olacak kanaatindeyim arkadaşlar. Bunlara dikkat edersek bağlaçlar konusunda da sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Ünlemlere bakalım. Ünlemler, ünlemler nedir arkadaşlar? Seslenme ve hitap bildirirler. Korkma, acıma, şaşma, ondan sonra sevinme, kızma gibi duyguları bazen de arkadaşlar nedir? Onay, karşı çıkma, buyruk, çağrı, uyarı anlamlarını belirtir. Aa, kazanmış o. Bakın bu nedir? Şaşırma. Ah o ders çalışmadığım günler. Nedir arkadaşlar? Pişmanlık. Ah köyümün temiz havası, kaynak suları. Özlem. Ah ah diyor değil mi? Hay Allah razı olsun. Ne demek arkadaşlar burada? Hay Allah razı olsun. Sevinme. Değil mi? Sevindiği zaman insanlar böyle söyler. Arkadaşlar bir de şu var. Asıl ünlemler var. A, ah, of, bire, e, ey, ay, vah, vay, ah. Değil mi? Oh, uf, tu, aman, eyvah, yahu, ayol, defol, be. Değil mi? Bunlar arkadaşlar bizim asıl ünlemlerimizdir. Burada ah bu şarkıların gözü kör olsun. Eyvah demeden tedbirini al. Sınavlara çalış. Değil mi? Eşeğini sağlam kazığa bağla. Değil mi? Bakın burada arkadaşlar asıl ünlemler bunlar. Bir de mesela arkadaşlar şöyle bir soru çıkıyor. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde ünlemden e, oluşmuş bir tamlama vardır? Tamlayandır, tamlanandır. Mesela alma mazlumun ahını dediğimiz zaman bakın burada mazlumun ahı ne oldu arkadaşlar? Ah burada nedir? Ünlemdir. Bir de arkadaşlar şöyle ünlem değeri taşıyan sözler var. İsim, sıfat, zarf, eylem gibi sözlerin ünlem anlam kazanması. Bakın ne diyor? Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Mesela burada arkadaşlar e, bunu gerçi biz nerede e, noktalama işaretlerinde söyleyeceğiz. Burada eğer şu küçük harfle olsaydı buraya virgül koyardık. En sonunda arkadaşlar neyi koyardık? E, ünlem işaretini koyardık ama burada yurdumun y'si büyük olduğu için bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bayramda yine arkadaşlar böyle bir e, ders videosunu çektik ve sizlerin istifadesine sunuyorum. E, İnşallah anlamıştırsınız. Anlamadığınız yerler arkadaşlar yine ne sormak istediğiniz yerlere e, videonun altında yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Herkesin yorumlarına anında cevap veriyorum arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. E, hayırlı bayramlar. Esen kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.